Elimde pambık gibi bir tandır tutuyorum. Hem de dünyanın en basit yemeği. Şaka yapmıyorum. Şimdi gelin çakal tandırın tarifine geçelim. Kuzu incik kullanıyoruz. Düdüklü tencerenin dibine biraz zeytinyağı ve tuz koyuyoruz. İncikleri mühürlüyoruz. Bakın bilerek bu kadar özensiz yapıyorum. Çünkü nasıl kestiğinizin hiçbir önemi yok. 3 incik için bir soğan ve bir armut. Armut kuzu etinin ağır kokusunu yok ediyor ve tamamen nötrlüyor. Karabiber, tuz, 1-2 sarımsak. Düdüklü fıslayınca hava çıkışını kapatıyoruz ve 1 saat 10 dakika en kısık ateşte kendi haline bırakıyoruz. Hepsi bu kadar. Etin yumuşaklığına ve lezzetine dayanamayacaksınız. Ben sossuz daha çok sevsem de bazı misafirlerim soslu seviyor. Tencerenin dibindeki suya biraz un koyup çırparak pişirin. İşte bu da soslu seçeneği. Çatala falan gerek yok. Daha iyi bir tandırı sadece Konya'da yiyebilirsiniz. Böyle bir şey yok. Aile yemekleri için öneriyorum. Örneğin dünürler geliyor akşam eve. Güzel bir dünür tiyatr var ortamda. Kesinlikle çakal tandırı öneriyorum. Eğer düdüklüden korkuyorsanız korkunuzu yenmenizle ilgili de bir link bırakıyorum. Görüşmek üzere. Çakal Lezzetleri takip etmeyi unutmayın.